Görmedim. Benim kür- kristal bir kürem yok. Geleceği görmüyorum. Ama ben tecrübeme dayanarak konuşuyorum. Hem bu ligde edinmiş olduğum tecrübelere dayanarak hem başka liglerde edinmiş olduğum tecrübelere dayanarak şunu söyle, şunu biliyorum ki Türkiye'de aslında bütün takımlar şampiyonluk için oynayan takımlara problem yaratma potansiyeline sahip takımlar. Özellikle de Avrupa maçları sonrası takımlar yorgun olduğunda. Çünkü Türkiye'deki her takımın gerçekten e, çok çabuk oyuncuları var. Çok kaliteli Türk oyuncuları var. Çok kaliteli yabancı oyuncuları var. Dolayısıyla bu lig hiç kolay bir lig değil. Gerçekten çok çekişmeli bir lig. Tabii ki taktiksel anlamda zaman zaman kalite biraz eksik kalabiliyor ama kesinlikle çok çekişmeli bir lig burası. Her takım her an kaybedebilir. Yorgun olduğunda takımların puan kaybetmesi çok doğaldır. Aynı şey bizim de başımıza gelecek. Biz de puanlar kaybedebiliriz. Bu yarışma, yani bu uzun bir yarış, lig maratonu. Bu yarışta Trabzon'un Avrupa'da yarışmadığı için bu anlamda bir an biraz avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ama sonuçta biz de diğer takımlar da gününde olmadığı zaman, yorgun olduğu zaman veya konsantrasyonu yeterli seviyede olmadığı zaman her zaman her maç puan kaybedebilir.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.